Çanakkale Zaferi suda yazılmış en büyük destandır. Aradan koca bir asır geçmiş olsa da kahramanlık öyküleri bu yüzden hep canlı kalmıştır. Çanakkale Boğazı'nın derin suları dünyanın en büyük savaş müzesidir. Gemiler, mermiler, toplar, deniz yaşamına katkı sunan resifler tarihin sessiz tanıklarıdır. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş Çanakkale Zaferi ile bir kez daha görülmüştür ki en güçlü silah vatan sevgisidir. Vatan zaferle aydınlanırken tarihin karanlık sularına gömülenler, savaş gemileri, toplar, tüfekler olmuştur. Tüm şehitlerimizi saygı ve rahmetle anıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.